Merhabalar. Hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Bakalım kimler evlerinde bizleri takip ediyor. Onları bir görelim. Yavaş yavaş arkadaşlarımız toplanıyor tabii. Bahçemin, balkonumda bahçe olmadığı için aloe veram ve kaktüs cinsi çiçeklerim. Daha bir sürü çiçeklerim var. Bugün onlarla size merhaba demek istedim. Biraz gündemi değerlendirelim dedim. Biraz hoş sohbet edelim dedim. Ne bileyim, sessizlik, kuş seslerini duyuyoruz. Balkonlardan çay kaşığı sesleri, çatal bıçak sesleri geliyor. Yani nasıl diyelim, huzur, bence huzur. Arada böyle huzura insanın ihtiyacı var. Şehrin orta göbeğinde sessizliğe, sakinliğe gerçekten ihtiyacı var. İnanın ki komşuluklar birbirlerini, yani komşular birbirlerinin yüzünü görüyor, sesini duyuyor, bir merhaba diyor. Gerçekten güzel bir şeymiş komşuluk, biliyor musunuz? En azından yani karşıdan karşıya mesafeli olaraktan da bir merhaba diyebiliyormuşuk. Bilmiyorum, beni mutlu eden bir şey oldu az önce. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çok çok mutlu oldum ama hüzün kapladı. İnşallah bu hüzün ileriki zamanlar için bir mutluluk olur. Bunları konuşacağız. Arkadaşlarımız toplandıkça isimlerini de okuyacağım. Hoş geldin diyeceğim. Hepsine ayrı ayrı. Arkadaşlar, malum bir salgının ortasındayız. Hepimiz evlerimizdeyiz. Evlerimizde kalmak zorundayız ki bir an önce sevdiklerimize kavuşabilmek için. Tabii ki bu canlı yayını yapmamın sebebi dün geceki izdiham yaratan olay ve çocuklarımız dışarı çıkan anne babalar, abiler, kardeşler, dedeler. İnanmıyorum ya, evde çocukları yok muydu?
Torunları yok muydu? O dışarıdan geldikten sonra onlara sarılmaları olmayacak mıydı? Zaten mesafeyi koruyabilen bir ülke değiliz. Ne kadar mesafeyi koruyoruz desek de birbirimizin üstüne hapşurmak, aksırmak, illaki sarılmak. Ya sarılmadan da dostluğumuzu, sevgimizi gösteremiyor muyuz? O bir bambaşka. Şu anda duyduğunuz araç sesleri ekiplerin mahallede dolaştığı motosikletli araçlardı. Onlardı. Görevlilerin araçları. Dışarısı gayet sakin. Burada balkondayım. Yani nasıl diyeyim? Buruk sevinç, buruk huzur. Yani sevinmek, sessizliği, sakinliği görüyoruz. Üzülmek, keşke böyle bir rahatsızlık, hastalık olmasaydı, evlere kapanmasaydık. Bugün, dün, öncelikle dün yaşadığım bir olayı anlatacağım. Ondan sonra bugün yaşadığımı anlatacağım. Ve azıcık da nasıl diyeyim, Viki ailemizden bahsedeceğiz. Viki ailesi nedir? Kimdir? Ne iş yapar? Nereden çıktı bu Viki diyenlere? VKİY. Hoş geldiniz liderim. İyi insan iyi lafın üstüne gelirmiş. Liderimiz Varol Kısa da geldi. Şöyle diyelim, Viki ailesi lideri Varol Kısa, İstanbul Gazetemi'nin sahibi. Atatürk'ü konuşuyoruz, Atatürk'ü anlatıyoruz, Atatürk'ü izletiyoruz. Atatürk'ü hepimiz biliyoruz. Fakat Varol Kısa'dan ayrı bir dinliyoruz. Zevkle dinliyoruz. Liderimiz her akşam 22.00'da yayın yaparken artık bu salgın rahatsız olayından sonra nasıl diyeyim 15.30'da günün değerlendirilmesi, günü değerlendiriyor, haber programını tekrarlıyor. Günlük haberleri 15.30'da sunuyor. Hepinizi 15.30'da VKİY ailemizin YouTube kanalına bekliyoruz. Teşekkür ediyorum liderim. Tekrar hoş geldiniz. Bu arada diğer gelen arkadaşlarımıza da bir hoş geldin diyelim. Kemal Özübek izliyormuş. İyi günler Çiğdem Hanım diyor. Teşekkür ediyorum. Cemaldin izliyormuş. Hayırlı akşamlar dilerim arkadaşım diyor. Teşekkür ediyorum. Tekin Keskin hoş geldiniz. <laughs> Alkışlıyor Kemal Özbek. Teşekkür ediyorum. Haşim Kayabaşı izliyormuş. Teşekkür ediyorum.
Tabii ki paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Üst komşum Meral Buğra Buzlu izliyormuş. Ona ayrıca teşekkür ediyorum ve çocuklarını kocaman kocaman öpüyorum. Tabii ki Varol liderimiz Gülten Evginer izliyormuş. Hepsine çok çok teşekkürler ediyoruz. Arkadaşlar evde kal Türkiye dedik, evde kalamadık. Dışarıya çıkmayalım dedik, izdiham yarattık. En azından bundan sonra sevdiklerimizi düşünüyorsak dışarıya çıkan arkadaşlarımız lütfen ve lütfen kendilerini izole etsinler. Çocuklarından, sevdiklerinden bir nebze biraz mesafeyi korusunlar. Çünkü bu önümüzdeki 2 haftanın çok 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 önemli olduğunu hocalarımız, dekanlarımız, profesörlerimiz belirtiyor. Emin olun. Ya akşamki o izdiham gerçekten gerçekten çok kötüydü. 2 gün, altı üstü 2 gün. Hangi gün tıka basa yemek yiyorsunuz, hangi bir gün ekmek yiyorsunuz? Fırınların önünde kavgalar, izdihamlar. Ya çöplere baktığınızda bütün bütün ekmekleri attınız geçenlerde. O ekmekleri bozup çöpe atacağınız kadarından hayvanlara ıslatıp verseydiniz daha güzel olmaz mıydı? Nedir o izdihamlar, kavgalar, gürültüler? Sanki açlıktan, 2 günde açlıktan ölünmüyor. Millet ölüm orucuna giriyor ya. Yapmayın. Evinizde pirinciniz mi yok, bulgurunuz mu yok, tarhananız mı yok, ununuz mu yok, şekeriniz mi yok, tuzunuz mu yok arkadaşlar? Bu kadar izdihama gerek yoktu. Herkesin evinde mutlaka bir kadın var. Bir kadın mutfağa girdikten sonra her şeyi yaratır. Bu kadar izdihama gerek yoktu. Gerçekten yoktu. Çocuklarımıza, ailemize, sevdiklerimize mikrop bulaştırmaya değer mi? Asla. Asla değmez. Ne diyoruz? Elimizi yüzümüzü sık sık yıkayalım. Dışarıdan geldiğimizde üstümüzü değiştirelim. İnsanlarla aramıza mesafe koyalım. Tokalaşmayalım, sarılmayalım, öpüşmeyelim diyoruz. Biz bunların tam tersini yapıyoruz. Dışarıdan geliyoruz, evde el yüz yıkamayı bilmiyoruz. Üstümüzü değiştirmeyi bilmiyoruz. Dışarıya çıkarken maskemizi, eldivenimizi vesaire takmayı bilmiyoruz. Bir kolonya kullanmasını bile bilmiyoruz. Ya bol bol döküp cildimizi tahriş ediyoruz ya da hiç kullanmıyoruz. Nerede, ne zaman, nasıl, neyi kullanacağımızı bilmiyoruz. Lütfen arkadaşlar araştıralım, öğrenelim, öğretelim.
Dün işim gereği, dün çalıştım, işim gereği dışarıya çıktım. Tabii ki gidecek olduğum yer 20 dakikalık bir yer olmasına rağmen otobüsler az insan aldığından dolayı 3,5 saat otobüs durağında bekledim. 3,5 saat sonunda gittim. 3 saat sonunda da eve geldim. Tabii eve gelmem, çalışmam falan derken 8'i buldu. Ve yolda şundan karşılaştım. Bursa'yı bilen bilir, Kızılay'ın karşısındaki duraktan aşağıya inişte. İki kişi, bir tanesi maskeli, bir tanesi maskesiz. Maskesiz olan arkadaş iki büklüm kıvranıyor, öhö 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 öhö, bir de yerlere tükürüyor. Dedim yere tükürmenizin anlamı var mı? Hadi ben gördüm, basmadım oraya. Benim arkamda sizin tükürdüğünüzü görmeyen insan basacak. Ya siz bir hastalık taşıyorsanız ya bu hastalığa yakalandıysanız, hastasınız demiyorum dedim. En azından bir maske kullanın, bir kağıt mendil alın, bir poşet alın, öksürdüğünüzü, tükürdüğünüzü poşete koyun, en yakın yerde bir çöp kutusuna atın dedim. Ve ben hakaret aldım. Bunu da gittim polise bildirdim. Ve şahısları gösterdim. Arkadaşlar biraz hijyen. Biraz hijyen. El yıkamasını bilelim. Nerede nasıl bir adım atacağımızı bilelim. Cihan Bey hoş geldiniz. İbrahim abicim hoş geldin. Yani nerede nasıl davranacağımızı bilelim. Bir de bugün beni biraz sevindiren, biraz üzen başka bir konu oldu. 10 yaşında bir kızımız var. 7 yaşında da bir erkek kardeşi var. Benim her sene 23 Nisan'da Atatürk objeli Türk bayrağı dağıttığımı bildiği için Çiğdem teyzeciğim bu sene bayrak dağıtacak mısın? Ne zaman dağıtacaksın? Bu bayrakları nasıl bize ulaştıracaksın? Sokağa çıkma yasağı var dedi. Evet Buse'cim, Emir'cim, bu sene ben bayrak dağıtamayacağım. Aslında dağıtmayı çok istiyordum. Fakat bu enfeksiyondan dolayı, bu bulaşıcı hastalıktan dolayı bayrak dağıtmayacağım. Ama 23 Nisan akşamı balkonumda sizlere çok güzel bir sürprizim olacak. Canlı canlı da yayınlayacağım bu sürprizi. 23 Nisan akşamı mutlaka ve mutlaka canlı yayında saat 8'de beni izlerseniz saat 8'de 23 Nisan akşamı sürprizlerimle küçük çocuklarımızın yanında olacağım. Onlara destek vereceğim. Bayrak dağıtamayacağım. Bayrak dağıtmayı çok isterdim. Ama nerede nasıl üretildiğini, üstünde ne kadar enfeksiyon olduğunu bilemediğimiz için bu sene hediyeleşmeyi Bırakıyorum. Herkes evlerinin balkonuna bayraklarını asaraktan, İstiklal Marşı'nı okuyaraktan ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nın adına çocuklarımıza 23 Nisan şiirini okutmaktan gurur duyacağım, onur duyacağım. İyi ki varsınız çocuklar, iyi ki atam var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk iyi ki hayata gelmiş, çocuklarımıza bu bayramı hediye etmiş. Ve şunu da söylüyorum, aklıma gelmişken, evimizde 10 paket makarnamız, 5 paket makarnamız varsa bugün eğer ki gerçekten ihtiyacı olan arkadaşımızı biliyorsak lütfen ve lütfen dolapta fazla olan erzağınızı olmayan arkadaşlarınıza, mahallenizde dolaşan polis arkadaşlarınızdan irtibata geçerek birbirinizin evlerine yardımlaşma olaraktan yollayabilirsiniz. Çünkü biz tok yatarken komşumuzun, arkadaşımızın aç yatmasına asla istemeyiz. Bir diğer konu da bugün mahallemdeki polis arkadaşlarıma, görev yapan memur arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Muhtarımız Neşe Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. Evlere bir bir ekmek dağıttı. Sokağa çıkmayın, yeter ki enfeksiyon kapmayın, mikrop kapmayın, sağlıklı kalın diyerekten candan baştan çalışan polis arkadaşlarımıza, mahalle muhtarlarımıza, hepsine, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki sevin, sevilin. Bu sessizliğin, bu huzurun, bu kuş seslerinin, balkonlardan gelen çay kaşık seslerinin, tabak seslerini duymak ne kadar güzelmiş. Bunları özlemişik biz. Balkondan balkona merhaba demeyi özlemişik. Sessizliği özlemişik. Şehrin içinde sessizliği özlemişik. İnanın, inanın bana, bu çok güzel bir şey. Egzoz kokusu yok. Balkona çıktım bugün, balkondan içeriye girmek canım istemedi. Egzoz kokusu yok. Egzoz kokusu yok. Yani bu canlı yayını yapmamın sebebi buydu. Biraz sohbet edelim, biraz muhabbet edelim dedim. Ve onun için bu canlı yayını açtım. Ben teşekkür ederim liderim. Ne demek? Yani gerçekten insanlar komşuluğu öğrenmiş. Çocuk seslerini duymayı özlemiştim. Ben balkonumda, evimde kaldığım sürece balkona çıktığımda çocuk sesini özlemiştim. Ben bugün çocuk sesleri duydum. Ben bugün çay kaşığı sesi duydum. Ben bugün tabak yemek kaşık sesleri duydum balkonlarda. İnsan seslerini duydum. Arabadan çok insan seslerini duydum. Ve gerçekten çok mutlu oldum.
Gerçekten çok mutlu oldum. İnşallah bu evde kaldığımız sürede bazı evlerden yüksek sesle konuşan erkek arkadaşlarımızı, bayan arkadaşlarımızı gördüm. Lütfen birbirimizi kırmayalım, birbirimize şiddet uygulamayalım. Şiddet uygulayanlar varsa sevgiyi öğrensinler. Her zaman böyle bir arada mecburiyetten kalamayız. En azından mecburiyetten de olsa bir arada kalıyorsak sevmeyi, sevilmeyi bilelim. Sevgiyi paylaşalım. Birbirimizi kırmayalım. Şiddet uygulamayalım. Çocuklarımıza kötü söz söylemeyelim. Çocuklarımız yarınımızın gelecekleri olduğu için çocuklarımıza sahip çıkalım. Biliyorsunuz ki ben genelde şiddete karşı program yapıyorum ama ufak ufak böyle her konuya değineyim istedim. Gündemi değerlendireyim dedim. Yapabildiğimce, biliyorsunuz bu canlı yayınların daha acemisiyim. Yavaş yavaş alışacağım. İsmail Günler abim hoş geldiniz. İzmir'den katılıyor. İzzet Gültekin hoş geldin ablacığım. Yani sevelim, sevilelim. Alt kattaki komşumuz ne yiyor, ne içiyor? Üst kattaki komşumuzun bir acısı var mı? Evinde ekmeği var mı? En azından bunları bir gözetelim. Çevremizi gözetelim. Her şeyimizi devletten beklemeyelim. Olanın her zaman için bunu bilin arkadaşlar. Olmayana borcu var. Borcu var. Yani benim misal veriyorum. Karşımda oturan komşum balkona çıkmıyorsa bugün niye çıkmadı diyerekten ben onun kapısını çalmak zorundayım. Veya bir telefon açmak zorundayım. Hasta mıdır? Bir şeye ihtiyacım vardır. Niye çıkamıyordur? Ben bunları görmek isterim. Hazır evdeyiz çünkü birbirimize muhtacız. Komşuluklar, arkadaşlıklar, dostluklar bugünlerde bir aradayız. Bugünlerin değerini, kıymetini bilmeliyiz ki yarına başarılı, tertemiz bir günle, tertemiz bir yaza çıkalım. Bugün evde kalırsak yarın sevdiklerimizin yanında kalacağız. Yeter ki bugün evde kalalım. Bugün evde kalalım, yarın sevdiğimizin yanında. Ne dersiniz arkadaşlar? Herkes yanındakini, komşusunu, arkadaşını uyarsın. Mecbur kalmadığı müddetçe asla ve asla dışarıya kimse çıkmasın. Dilek Turan arkadaşım hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Bahattin Babacan hoş geldiniz.
Mecbur kalmadığımız müddetçe çıkmayalım. Eğer ki bir ihtiyacımız varsa, hastaysak, enfeksiyona açıksak, vücut direncimiz düşükse yandaki komşumuza, mahallemizdeki muhtara telefon açaraktan ihtiyacımızı bugünlerde birbirimize destek olarak gidereceğiz. Ve diyorum ki hepimiz sağlıklı kalalım, evde kalalım, mutlu kalalım. Bu arada birbirimizin canlı yayınlarını izleyerek destek olalım. Canlı yayınıma katılan arkadaşlarım YouTube kanalıma da Çiğdem Karaş YouTube kanalıma da abone olursanız memnun olurum. Destek verirseniz sevinirim. Ve yayınlarımız devam edecek. Yarın akşam saat yine 18.00'da karşınızda olacağım. Yine sohbetimiz olacak. Gene biraz oradan biraz buradan biraz acı biraz tatlı sohbetlerimizi yapacağız. Ve diyorum ya, zaman geçirmek kolay değil. Evde kapalı kalmak kolay değil. Dışarıda gezmeye alışkın insanlar, çalışan insanlar için. Çalışanlar bir zaman ah evde kalsam da şöyle bir uzansam, çayım kahvem yanıma gelse diyen arkadaşlar bugün evden dışarı çıkmak için can atıyorlar. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Gerçekten yapmayın. Oturun evde. Eşinizin, çocuğunuzun, torununuzun, annenizin, babanızın kıymetini bilin. Lütfen tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Şeker olanlar uzak dursun. Tansiyon olanlar da tuzdan uzak dursun. Bir de evde yiyip yiyip oturmayalım. Ailecek kalabalık olanlar ailecek spor yapabilir. Aktivite yapabilir. Hoş geldin Fahri kardeşim. Fahri Bey benim çok uzun zamanlar öncesinden birlikte çalıştığımız bir kardeşim. Hoş geldi. Evde eğlence üretelim. Birimiz elektrik süpürgesini açıyorsak birimiz toz alalım. Birimiz bilyada yapalım ve spor yapalım. Teşekkür ediyorum İstanbul'a. Sevgiler, saygılar Kemal Bey. Paylaşalım. Elimizde bir varsa yarısını, iki varsa bir tanesini, dört varsa iki tanesini paylaşmayı bilelim. İnanır mısınız? Paylaştıkça çoğalırız. Paylaştıkça büyürüz. Bugün evde kalıyoruz.
Önümüzdeki 2 hafta çok önemli. Bunun da çok önemli olmasının sebebi dün akşamki sıkış tepiş, maskesiz temassızlık ve bu temassızlığın sonunda 2 hafta, lütfen 2 hafta evlerimizde sabredelim. Mecbur kalmadığımız müddetçe dışarıya çıkmayalım. İnsanlarla mesafemizi koruyalım. Kolonyamızı, dezenfektemizi yanımızda taşıyalım. Her an elimizin altında olsun. Dışarıya çıkmak zorunda kalan arkadaşlarımız eve geldiğinde hemen üstünü değiştirip elini yüzünü yıkayıp sevdiklerinin yanlarına o şekilde yaklaşsınlar. Ve zaman geçirmek istiyorsanız 15.30'da VKİY TV'de YouTube kanalımda gün ortası programımızı, haber programımızı, gece de 22.00'da Varol Kısa ile YouTube kanalında bekliyoruz. Hepinizi seviyorum. Kokulu öpücüklerle, sevgiyle, saygıyla, huzurla, neşeyle kalın. Hiçbirinizin üzülmenizi, ağlamanızı istemiyorum. Hiçbirinizin asla ve asla hasta olduğunu duymak istemiyorum. Lütfen, lütfen evde kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.